Bugün konuğumuz 2018 model Audi A4. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi. Bir sonrakinde siz belirleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linkten Otoshops'un internet sitesine girmek ve Kartal Şubesi stoklarına bakmak. Orada ilginizi çeken bir otomobil varsa yorumlara yazın. Ben de sizin için otomobili anlatmayı çok isterim. Konumuza geri dönecek olursak yanımdaki 5. nesle ait bir Audi A4. Bu nesille ilgili bilmeniz gereken şey, bir süre önce makyajlandı bu nesil ve makyajla birlikte de küçük hacimli motorlarını kaybetti. 1.4 litrelik TFSI motor mesela bulunuyor bu yanındaki araçta. Bundan sonrasında ise sadece 2 litrelik motorlarla birlikte gelmeye başladı. 1.4 litrelik TFSI motor, daha doğrusu 1.4 litrelik TSI motor, diğer Volkswagen Grup modellerinde de kullanılan, üretimden kaldırıldıktan ve yerini 1.5 litrelik TSI motora bıraktıktan sonra A4'e bu motor uygulanmadı. Onun yerine malumunuz farklı da bir isimlendirmeye geçti bir süre önce Audi. Artık motor güçlerine göre 30, 35, 40, 45 gibi rakamlarla belirliyor motor seçeneklerini ya da gösteriyor bagaj kapağındaki logolarda. 35 TFSI yani kompakt sınıfa ait olan Audi modellerinde 1.5 litrelik TFSI motoru gösteren 35 TFSI kodunu 2 litrelik bir motorun yine 150 beygir güç ve 250 Nm tork üreten bir versiyonu güçlendirmeye başladı. Yani küçük hacimli motorlar artık Audi A4'te sunulmuyor makyaj sonrası itibariyle. Bu da makyaj öncesindeki versiyonları biraz daha çekici kılıyor. Yürütme maliyetleri açısından, motor taşıtlar vergisi ya da fiyatlar açısından bakarsanız tabii ki önemli avantajlarla birlikte geliyor. Audi A4 farkını hissettiren bir modeldir ki BMW 3 serisi ve Mercedes C serisi rekabet eden bir otomobilden bahsediyoruz. Bu sınıfta dahi kendi ağırlığını hissettiren bir modeldir. Genel olarak baktığınızda bu otomobiller aslına bakarsanız, saydığım bu 3 modelde aslına bakarsanız orta sınıf boyutlarındadır. Hatta çoğu orta sınıf model daha iyisini sunabilir bu otomobillerden hacim anlamında. Ama hem fiyatları hem de sundukları sürüş ve genel kalite açısından bu 3 tane model orta sınıfın zirvesini işaret ediyorlar ve A4 de burada gayet güzel bir başarıma sahip. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. A4'ün etrafında bir dolaşalım. Neler var neler yok anlatayım size. Hemen A4'ün etrafındaki turumuza başlayalım. Makyajla birlikte burun tasarımı değişti otomobilin. Özellikle farlarında ciddi bir değişiklik var. Yeni Audi modellerinde de gördüğümüz parçalı ışık imzasıyla birlikte geliyor. Makyajlı versiyonlar buradaysa sadece şuradaki bölüm gündüz farı olarak aydınlatılıyor. Onun dışında genel tasarım aslına bakarsanız o kadar da fazla değişmedi. Sadece bu gündüz farlarından en net bir şekilde anlarsınız. Tampondaki değişiklikler de herhalde rahat bir şekilde fark edilirler. Biraz daha sportif bir görünüme kavuştu aslına bakarsanız bu otomobil makyaj sonrasında. Orta sınıfa ait bir araç dedik. Zaten irice bir otomobil. 4 metre 76 santimlik boyu var bu otomobilin. 2 metre 82 santimlik de aks mesafesi var. Bazı kompakt sınıf üyeleri de 4 metre 76 santime yaklaşan boylar, 4 metre 70 santimlik boylar sunuyor ama onların aks mesafeleri genelde 2 metre 70 santim civarında oluyor. Burada ise 12 santimetre daha uzun bir aks mesafesi bulunuyor. Gördüğünüz gibi otomobilin özellikle ön tekerleği bayağı bir önde yer alıyor. Bunların temelinde aslına bakarsanız sürüş keyfi için geliştirilmiş bir mimari yatıyor. Arka tarafa geçersek klasik bir Audi modeli zaten.
Audi modellerini birbirinden ayırt etmek bayağı bir zordur. Hatta ben vakti zamanında bununla ilgili bir haber yapmıştım kimgeçer.com'da Audi modellerini ayırt etme rehberi diye nasıl ayırt edeceğinize dair. Birbirlerine çok benzer Audi modelleri. Bu da öyle. A6'dan ayırt etmeniz mesela öyle o kadar da kolay olmayacaktır. Arkadaki yazıyı okumak en kolayı olacaktır. Sade bir tasarım. Şöyle gördüğünüz gibi bagajın hemen arka tarafında spoiler benzeri bir çıkıntı var. Türbülansları biraz daha belki uzağa etmesi için, belki de sadece sportif tasarım için. Biraz önce bahsettiğim gibi yeni isimlendirme öncesinde, makyaj öncesindeki versiyonlarda yani motor isimleri sadece böyle TFSI ya da TDI diye gösteriliyordu. Artık 35-45 gibi rakamlarda eklendi bu gösterimlere. Hemen şuradan bagajı da göstereyim size. Şöyle tek hamlede açılabilen yaylı bir bagaj kapağı. 480 litre bu bagajın hacmi. Güzel, kullanışlı bir bagaj. Arkada çok kollu aks olmasına rağmen düz duvarlar tasarlamayı başarmış mühendisler. Ortada da çok güzel bir yükleme alanı bulunuyor. Pek çok orta sınıf üyesinde bundan çok daha büyük bagajlar var tabii ki. Normalde orta sınıfta 480 litreyi küçük olarak tanımlarız. Ama premium dünyada da durum tam olarak böyle. C serisinde de 3 serisinde de 480 litrelik bagaj hacimleri geliyor. Çünkü bu otomobillerin AB'leri var. Onlara yer açmak durumundalar. 550 litre bagajda gelemezler. Şurada hemen altta da bir alan tasarrufu yedek lastik bulunuyor. Şu kullanma kılavuzunu tekrar yukarıya atabilirsem. Şurada kanca karşılıkları bulunuyor. Gördüğünüz gibi bagajın kolunun içine gireceği bir yuva da tasarlanmış. Böylece yüklemeleri çok daha rahat yapacaksınız. Yani bu kol yükleme sırasında sizi rahatsız etmeyecek. Koltuk sırtlıkları da 40-20-40 oranında, şöyle göstereyim. 40-20-40 oranında katlanabiliyor uzun yükleri yüklemek için. Arka koltukları da hemen göstereyim size şuradan. Güzel bir alan. Tabii ki C serisiyle, 3 serisiyle kıyaslanırsa güzel bir alan. Mesela Volkswagen Passat'tan biraz daha geride kalır. Skoda Superb bundan çok daha iyisini sunar. Böyle baktığınızda, ama hep söyleyeceğim bunu herhalde. Premium dünyada hayat böyle. Ama mesela kalite algısı konusunda bu otomobiller çok daha iyisini verir. Örneğin koltuk kaplamalarına bakın. Gerçekten güzel, keyifli seçilmişler. Orta bölümlerinde alkantaralar var. Kenarlarında deriler var. Ya da mesela 3. bölge klima. Artık Passat'larda da sunuluyor 3. bölge klima ama bu da bir ayrıcalıktır. Böyle şeylerle, böyle detaylarla farkını hissettirir. Ya da mesela bakın burada kapalıkların arkasında böyle plastik parçalar. Yine kalite algısını daha iyileştirmek için kullanılmış. Şurada şöyle bir kol dayanağı bulunuyor. Şöyle. Bunun dışında güzel Isofix bağlantıları bulunuyor. Şurada hemen göstereyim. Bu kapakların kaybolma olasılıkları çok yüksektir. Bu araçta kaybedilmemişler neyse ki. Şuradan kokpiti de göstermeye çalışayım size. Güzel bir kokpit, sade bir kokpit. Audi'nin soğukluğuyla tasarlanmış bir kokpit diyelim buna. İşçiliği çok güzel kokpitin gerçekten de. Dokunduğunuz her yerdeki malzemeler çok güzel. Özellikle şu klima kumandalarını Çevirmek mesela. Isı ayarları buradaki düğmelerle yapılıyor. Şöyle göstereyim yakından size. Bu düğmelerle yapılıyor ve bunları kullanmak bile oldukça keyifli. Gerçekten de çok güzel ayarlanmış bu kokpitteki her şey. Gördüğünüz gibi boydan boya geçen havalandırma çıkışları tıpkı Passat'ta olduğu gibi. Biraz kötü bir seçim bence bu. Passat'tan ayrılması gereken bir otomobil için. Burada da kullanılmış aynı şekilde küçük bir bilgi eğlence sistemi ekranı. Dokunmatik değil bu ekran. Merkezi kumanda birimi üzerinden kumanda ediyorsunuz. Grafikleri güzel ama tabii ekran küçük. Mesela geri görüş kamerasında küçük bir bölümde almak zorunda kalıyorsunuz, görmek zorunda kalıyorsunuz. Şurada da merkezi kumanda birimi bulunuyor MMI sisteminin. Hemen önünde güzel bardaklıklar var. Onun arkasında küçükçe bir saklama alanı var. Şurada güzel bir kapı iç cebi var. Uzunluğu güzel, derinliği güzel ama tabii kolçak tarafından perdeleniyor. Analog gösterge tablosu çok rahat okunuyor. Çok şık bir gösterge tablosu. Ben dijital gösterge tablolarından daha çok seviyorum. Gördüğünüz gibi ibreleri yeri gösteriyor şu anda. Bir alfa geleneğidir bu. Sonra Audi de kullanmaya başladı. Şurada farklı bir vites seçim kolu ve kol dayanağının altında da yine ekstra saklama alanları. Dediğim gibi gerçekten güzel, başarılı bir kokpittir bu. Kalitesi anlamında direksiyona oturduğunuzda farkı hissedersiniz. O zaman biz de bunu yapalım. Direksiyona oturalım. 1.4 TFSI motorlu A4 size neler veriyor, neler vermiyor onları anlatayım. Şimdi A4'ün direksiyonundayız. Hemen motordan başlayalım anlatmaya. 1.4 litre TFSI motor Audi'deki adıyla, diğer Volkswagen Grup modellerinde TSI olarak anılan bir motor. Çok başarılı bir motordu. Volkswagen'in yükselişinde payı olan motorlardan bir tanesiydi. İlk etapta TSI motorlar çift beslemeyle birlikte gelmişti mesela. Bir tane kompresör, bir tane de turbo yardımıyla aşırı besleniyorlardı. Sonrasında sadece turbolu versiyonlara geçildi. Yani ikinci nesil TSI denilebilir buradaki motor için. Bu motorun iki tane güç versiyonu bulunuyordu. Bir tanesi 125 beygir, bir tanesi 150 beygir. Burada sadece Audi A4'te sadece 150 beygirlik versiyon sunuluyor. Ayrıca bu motor silindir kapatma özelliğine de sahiptir. Mesela güzel teknolojilerle birlikte gelir. DSG şanzımanla birlikte geliyor burada. 7 vites DSG şanzımanla birlikte geliyor. Şanzımanın süzülme modu var mesela, ayağınızı gazdan çektiğinizde boşa atar ve sizin süzülmenizi sağlar. Ayrıca sakin kullanımlarda da şanzıman motoru 1100 devir civarında tutabilir ki bu motorun en önemli başarısı budur. Alt ve orta devirlerinde gerçekten de çok güzel çekiş üretir. Böylece üst devirlere çıkmaya hiç ihtiyacınız olmaz ki zaten üst devirlerde hızlıca nefes tükenen de bir motordur. Öyle yüksek devir çevirmeyi çok fazla sevmez. Zaten kırmızı çizgisi de 5750 devir civarında başlıyor. 5500 devirden, hatta 5000 devrin üzerinde bile çok fazla bir şey bulamazsınız. Boş boşuna sadece devir çevirmiş olursunuz 1.4 litrelik TSI motorlarla, TFSI motorlarla birlikte. Performans konusunda Güzel bir şekilde size karşılık veriyor. A4 gibi bir otomobil için, bu aynısı C serisi için de geçerli, aynısı 3 serisi için de geçerli. Bu otomobiller için 150 beygirlik motorlar öyle çok daha tam uygun, biçilmiş kaftan şeklinde olmuyor tabii ki. Bunların biraz daha fazla güce ihtiyaçları var. Sürüşleri genel olarak bunu size hissettirir zaten. Ama Türkiye gerçekleri tabii ki ÖTV'si var, vergisi var, vesairesi var. Türkiye gerçekleri küçük hacimli motorlar oldukça popüler Türkiye'de olması gerektiği gibi herhalde. Performans açısından durum böyle. Yakıt tüketimi açısından neler var neler yok diyecek olursanız, eğer tüketim odaklı kullanırsanız, tasarruf odaklı kullanırsanız 100 kilometrede 7.4-7.5 litre gibi tüketimler elde edebilirsiniz. Olağan bir şekilde kullandığınızda 8 litrelere üzerinde olacaktır. 8.2-8.3 litre gibi tüketimler elde edersiniz. Performans kullanım isterseniz tabii ki ucu açık, ne kadar performans istediğinize bağlı ama 12-13 litre gibi tüketimler elde edersiniz. Birazcık tadını alayım otomobilin derseniz. Genel olarak motorla şanzıman uyumu çok çok başarılı. Genel sürüşü de zaten çok başarılı otomobilin. Biraz daha detaylandırın bunları da. Bu motorda oldukça iyi uyum sağlıyor buraya. Ama dediğim gibi mesela şu anda satışta olan, makyajlı versiyonlarda satışta olan 45 ismiyle anılan, 45 TFSI olarak anılan 245 beygirlik motor çok daha iyi işler çıkartıyor. Bunu da herhalde tahmin edersiniz. Bu otomobile daha çok yakışıyor. Böyle söyleyeyim. Tabii ki güçlü motor daha iyi işler çıkartıyor ama bu otomobile de çok daha iyi yakışıyor. Çok daha iyi tadına alabiliyorsunuz Audi A4'ün. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. MLB isimli bir altyapı üzerinde yükseliyor bu otomobil. Bazen MQB altyapıya sahip olduğu gibi yanlış kanılar oluşabiliyor. Passat'ta mesela MQB kullanılıyor. Yine bu boyutta bir otomobil. Ama burada MLB isimli bir altyapı kullanılıyor. Audi farklı farklı hisler verebilmek için bu biraz daha pahalı altyapıyı kullanıyor ki altyapı Bentley Bentayga'ya kadar kullanılan bir altyapı, değiştirile değiştirile, oranları değiştirilerek oraya kadar kullanılan bir altyapı. Yani oldukça güçlü bir altyapıdan bahsediyoruz burada. Sonuç itibariyle bu otomobilin sürüşünün Passat'ta herhangi bir ortak noktası yok. Ondan çok daha farklı hissettiriyor, ondan çok daha rafine hissettiriyor. En önemli rakipleriyle kıyaslandığında mesela aynı döneme ait bir Mercedes C serisi satın aldığınızda biraz daha sert bir sürüşle karşılaşırsınız. 3 serisi öyle değildir. 3 serisi yine bu rafine sürüşü sunmayı başarır. Mercedes C serisinde biraz daha sert bir sürüşle karşılaşırsınız. A4 öyle değil. A4 gerçekten de güzel, seçkin bir sürüş sunar size. Eskiden bu modüler altyapılardan önce önden çekişli Audi'ler pek Audi tadı vermezlerdi. Daha doğrusu Audi demek Quattro demekti. Quattro versiyonları size o Audi tadını, Audi hislerini verebilirdi. Bunun da basit bir nedeni vardı aslına bakarsanız. Çünkü bu otomobiller hem A4 hem A6 arkadan çekişli rakipleriyle mücadele etmek zorundalar. Bu ne demektir? Önden çekişli bir otomobille arkadan çekişli bir otomobili kıyasladığınızda en önemli farklılık yönlendirme ile güç aktarımının aynı aks üzerinden yapılması. Bunun da bir sonucu olarak da ön aksın ayarının çok hassas olması gerekliliği. Önden kayma eğilimini Sınırlı tutmak istiyordu Audi. Bunu yapmanın en kolay yolu da ön aksı sertleştirmektir. Ön aksı sertleştirirseniz eğer önden kayma eğilimini ötelersiniz. Biraz daha nötr hale getirebilirsiniz otomobilin şasisini. Audi de tam olarak bunu yapıyordu. Önden çekişli Audi'ler sert bir ön aksa geliyordu ve ön aks tahta gibi oluyordu. Bunun için mesela bir önceki A4 neslinde diferansiyelin yerleşimi değişmişti. Diferansiyel aksın önüne yerleştirilmişti. Bu nedenle de bir önceki nesil A4'te mesela küçük hacimli motorlar kullanılmaz. 1.8 litrelik motor sadece kullanılıyordu. Diğer Volkswagen Grup modellerinin motorlarına uyumlu değildi bir önceki A4 nesli. Kendine has motorları vardı yani. Ya da diğer Audi motorlarını kullanabiliyordu sadece. Bunlarla kafa yoruyordu eskiden Audi. Sonra ne oldu? Sonra hem bu modüler altyapılara geçildi. İz açıklıkları, aks açıklıkları vesaireler bunlar bağımsız bir şekilde değiştirilebilmeye başlandı. Ve tabii ki bir de elektronik atılımı ortaya çıkmış oldu. Çok daha güçlü elektronikler devreye girmiş oldu. Hep söylüyorum size, şu anda fiziki yol tutuş şu konuşmuyoruz neredeyse hiçbir modelde. Onun yerine elektronikler yardımıyla elde edilmiş biraz daha sanal bir yol tutuştan bahsediyoruz. Bu yardım sayesinde, fizik kurallarının biraz bükülebilmesi sayesinde önden çekişli Audi modelleri de artık daha seçkin süspansiyon ayarlarıyla birlikte gelmeye başladılar ki bu otomobilde bunun kanıtlarından bir tanesidir. Önden çekişli bir Audi olmasına rağmen gayet güzel bir sürüş konforu sunabilir size. Öyle çok anormal bir konfor da yok tabii ki. Her şeyi ütüleyen bir süspansiyon sisteminden bahsetmiyoruz burada. Ama çok güzel bir süzülme hissi vardır mesela. Çok güzel bir filtreleme hissi vardır mesela. Şöyle düzgün asfalt zeminler bulduğunuzda gerçekten de kalitesini hissedersiniz bu otomobilin sürüşünün. Bunun dışında yol tutuş becerisi de gayet iyidir. Burnuna sadakat çok iyidir. Quattro'nun varlığını arayabilirsiniz. 4 tekerlekten çekişli olsaydı, Quattro sistemi olsaydı diyebilirsiniz. Ama çoğunlukla bu önden çekişli versiyonlarda size gayet güzel bir şekilde hizmet edecektir. Sesler konusunu anlatmam gereken bilmiyorum ama bu sınıfta biliyorsunuz zaten öyle çok da fazla yol sesi duyulmaz. Burada da kış lastikleri var, ona rağmen çok fazla yol sesi duyulmuyor. Durumlar böyle Audi A4 için. Ben şu anormal trafik sıkışıklığına girerken sonuca bağlayacak olursak gerçekten de güzel bir seçenek. Kalite algısı anlamında gerçekten çok çok iyi bir otomobildir. Duyabilecek misiniz acaba şunlar hazır durmuşken? Şu çıt çıt sesleri, bu sadece şu kumandanın size verdiği hisler Audi'nin yapmaya çalıştığını belki de tek başına anlatmaya yetecektir ki diğer bölümlerde de aynıları hissediliyor. Durumlar böyle Audi A4 için. Makyaj sonrası versiyonlarda 2 litrelik motorlar dediğim gibi kullanılıyor. Makyaj öncesi versiyonlar bu nedenle biraz daha ilginç çekim gücüne sahip olabilir. Belki de o zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.